Buyurun.
Çok özür diliyorum. Siz anlatınca ister istemez insan şunu düşünüyor ve sormak istiyor.
Rica ederim.
Okuyorsunuz, bir meslek ediniyorsunuz. Tam diyorsunuz evet o güçlü kadın olmayı hissediyorsunuz. Ama konu evliliğe ve çocuğa geldiği zaman sistem sizin önünüze ket çekiyor. Bir iş yerine başvuruyorsanız, yeni evlendiyseniz ya da evlenecekseniz işiniz sonlandırılıyor. Eğer çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız bir türlü mobbinge uğruyorsunuz ve o işten ayrılmak zorunda kalıyorsunuz. Tüm zor koşullarda bu adımları atladığınızı varsayalım ve bir çocuğunuz olduğunu varsayalım. Daha sonra onunla ilgilenmek ve ona vakit ayırmak mı, iş hayatı mı diye tercihler konuluyor işverenler tarafından sizin önünüze. Kadının sınavı bitmiyor. Buralarda da bitirmemiz lazım.
Kadın tabii o çok önemli. Hani buradaki söylemiş olduğum işte kreşler, çocuk bakım yerleri de bu genç kadınları o iş hayatından, yani şimdiki yeni nesil kadınlarımız hem iş, kariyer yaparım hem çocuk yaparım.
Evet, evet. Ve iş hayatından kopuyor kadın.
Yani bunun çözümünü bulmamız lazım aslında. Çünkü neden? Ben hani 23 yıl diye yazdım.
Evet, evet.
Ben de bir anne olarak iki çocuk annesiyim. Gerçekten topluma güzel evlatlar yetiştirdim. Gurur duyarım kendileriyle.
Selamlar gönderelim buradan.
<laughs> Çok selamlar, sevgiler göndereyim.
<laughs>
Şimdi tabii gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü mühim olan hani millete ve vatana hizmet edecek kişilerin olması önemli. Geç başladım yani çocuklarımı büyütmek için. Siyaset hep içimde vardı ama hem yani eş faktörü de giriyor biliyorsunuz buna.
Doğru.
Sadece hani kendi fikrinde olmuyor. Çünkü aile ortamında alınan kararların çok önemli fonksiyonu var. Artık yani işte kadını hem hizmet sektöründen kurtarmamız gerekiyor. Hem çocuk büyütürken de iş yerlerindeki bu kararları aldırtmamız gerekiyor.
Evet, birkaç koldan daha şeyi sağlayamadık.
Birkaç koldan daha gelişmemiz lazım, yani birçok koldan çok daha yol almamız lazım.
Evet, evet, daha çok yol almamız lazım. Çünkü birçok ben arkadaşımı görüyorum. Yani bakıcı anneleri babaları eğer yanında değilse ki aslında aile destek olmak zorunda da değil de bizim aile yapımız çok kuvvetli olduğu için biz bunu yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Anne baba yanında değilse bir bakıcıyla konuşmak zorunda kalıyor. Bakıyor, aldığı maaş bakıcıyı karşılamayınca işini bırakmak zorunda kalıyor.
Bakıcı ücretleri de çok yüksek.
Birçok kadın. Çok yüksek.
Tabii bu şimdi çok farklı bir kulvara getirdi yine toplumsal cinsiyet
Eşitsiz.
eğitimine geliyor.
Evet, evet, evet.
Yani burada biz eğer toplum olarak milli eğitim müfredatlarına daha böyle hani ilkokuldan itibaren toplumsal cinsiyet eşitliği dersleri koyarsak, çünkü ben depremde de atladım ama deprem bilincinin verilmesi için de çocuklarımızın ilkokuldan itibaren hem ahlak bilgisi eskiden olduğu gibi yani hem ahlak bilgisi kaldırıldı şimdi.
Doğru. Ağaç yaşken eğilir, değil mi?
Hem ahlak bilgisi hem deprem, afet ve dediğim gibi toplumsal cinsiyet eşitliği, kadını Yapması gereken roller olarak ayırmazsak, yani kadın erkek aynı işleri yapabilecek seviyede olursa bu sorunlar daha tabii kanunlarla da yönetmeliklerle de desteklenmesi gereken konularımız var.
Doğru.
Çünkü yerelde yaşayan bütün şeyler, konular şu durumda, yani merkezi kararlarla toplumsal değişimler, toplumdaki değişmeler, radikal değişmeler merkezdeki kararlarla oluyor. Yani bunun da gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi tabii bunları yaparken ben yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden hani güzel örnekler vermek istiyorum. Bugün yani genel merkezimizde liderimiz, genel sekreterimiz Selin Sayek Böke Hanım gerçekten ekonomi konusunda bir uzmandır. Kadın Kolları Genel Başkanlarımız Aylin Nazlıaka'nın hem deprem bölgesinde yapmış olduğu hem de kadınlar için çalışmaları ve aynı zamanda İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'nun başarısı ve İzmir'de de Köykop Merkez Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Neptün Soyer'in kadınlarla ilgili yaptığı çalışmalar bellidir. Bunlar lider kadınlardır. Bu lider, bizim liderlerimiz kadınların her şeyi başarabileceğini bir örneğidir aslında. Yani kadınlar artık iş hayatında, siyasette, her yerde olmalıdır. Ama tabii biz istiyoruz ki siyasette %50 eşit temsil edilelim. Yani bütün amacımız o. Şimdi refahın sağlanması için aile destekleri sigortamız var. Bu nasıl olacak? Yoksul ailelerin içinde sigortalı çalışanı yoksa işte asgari ücret kadar ücret kadının hesabına yatırılacak ve sigortalı olacak. Bu ailedeki diğer bir kişi iş buluncaya kadar hani devam edecek. Aynı zamanda yoksul ailelerin çocuklarının hem sağlık hem eğitim hem yemek giderleri ücretsiz verilecek.
Hı hı.
Yani böyle bir çalışmamız var. Tabii dünya yeni bir düzene gidiyor ama biz Türkiye'de genel olarak baktığımız zaman yani %85 milli gelirin %85'ini nüfusun %15'i kullanıyor bugün. Milli gelirin %15'ini %85 nüfusumuz kullanıyor. Dolayısıyla müthiş bir gelir adaletsizliğiyle karşı karşıyayız. Burada da özellikle rant odaklı olduğundan ranta son, sömürüye son, yolsuzluğa son, yokluğa son ve yasaklara son diyoruz. Çünkü gençlerimiz de bu dönemde birçok yasaklarla, yani özgürlük ortamını bulamadık o konuda ve emeğin sömürülmesine itiraz ediyoruz biz. Şimdi emek kazanacak diyoruz. Emek desteklenecek diyoruz. Çünkü yani işçi sınıfımızın da tarımdaki çalışan kadınımız da bir emekçidir. Aslında bütün şirketler, aile şirketleri erkeklerin üzerindedir ama arkada o üretimi yapan, çok dikkatli bakıldığı zaman da bütün üretimi yapan, meydana getiren kadının kendi emeğidir. Onun için emekçilerimizi destekleyeceğiz ve emekli olan yaşlı vatandaşlarımıza da asgari ücret olarak şeylerini, aylıklarını vereceğiz. Yani burada da bu da çok önemli. Tabii biraz önce de sizin canlı yayınınızda dinlemiştim. Eğer ki iktidar olacağız, kazanacağız hep birlikte diyoruz. Bu Kurban Bayramı'nda da emeklilerimizin hesabına geçen ayın şeyiyle Kurban Bayramı ayının birleştirilerek 15 bin lirada yatırılacak.
Evet, onu da dün CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da Trabzon'dan duyurdu.
15 milyon şeyimiz var. Evet, açıkladı. Evet, açıkladı. Bu dijital dönüşümün esas amacı, yani burada şimdi ben anlattım hani enerji kaynakları kurulacak, yenilenebilir. Bu aslında ismi yeşil ekonomi, yeşil dönüşüm. Yani burada biz yeşil dönüşüme geçersek eğer, ki hedef olarak 2007 konmuştur. 2007'den sonra 2030'dur. 2030 yılında yeşil ekonomi ve yeşil dönüşüme geçip şey yapabilirsek, G20 ilk ülkelerinden bugün Brezilya 20 milyar dolar yeşil ekonomiye geçtiği için hibe ve destek almıştır. Biz de Avrupa mutabakatındaki bu yeşil dönüşümün çalışmalarını şimdiden hani başlatıyoruz. Bu hem işte biraz önce başlatmış olduğum hani üretimin niteliğinin de yükseltilmesi çok önemli. Bizim ürettiğimiz ürünlerin niteliği dünya konjonktürüne baktığımız zaman yani artı getirisi %2 oranında. Fakat bir Güney Kore'ye baktığımız zaman niteliği değiştirilen ürünlerden %36 bir artı kazanıyorlar.
Katma değerli ürünü mü bahsediyoruz?
Katma değer olarak, evet, katma değer Brezilya'da da %11. Yani biz aslında bu yeşil enerjiye ve yeşil ekonomiye geçerek, yeşil ve mavi ekonomiye geçerek, yani kömürden kurtularak, üretimde de yeşile geçerek hem ürünlerimizin kalitesinin, niteliğinin şey olmuş. Çünkü bunların ihraç edilmesi, ihraç kapılarından dönmemesi, orada değer bulması çok önemli. Bu da hani gerçekleştirilecektir diyorum.
Ve elbette ki doğayla inatlaşamazsınız. Artık bir yerde.
Tabii doğa önemli, çevre çok önemli, doğa çok önemli.
Bu arada son 2 dakikamız da kaldı.